Değerli izleyiciler, on üç Mart Cumartesi günündeyiz. Ee, Zaman Mekan Futbol'da T F F birinci Lig'in yirmi altıncı haftasında oynanan, oynanmakta olan diyelim maçları değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü yayınımızda on beş Mart Pazartesi günü saat on dokuzda İzmir'de oynanacak olan Altınordu Samsunspor karşılaşmasının maç öncesi değerlendirmesini sizlerle yapacağız. Haftaya girerken elli puanla ikinci sırada bulunan Samsunspor ile kırk beş puanla beşinci sırada bulunan Altınordu maçı her iki takım için olduğu kadar Süper Lig'e çıkma hesapları yapan bütün takımları doğrudan doğruya ilgilendiren bir karşılaşma. Haftanın kapanış maçı olması tabii e, ilginç bir not. E, çünkü diğer takımlar maçlarını oynamış olacak. Hani tabiri caizse e, kazanan kazanmış, kaybeden kaybetmiş olarak televizyonların karşısına geçecekler ve bu zorlu maçı e, izleyecekler. E, doğrudan rakibi olan iki takımı Altınordu ve Samsunspor'u izleyerek acaba ne yapacak diye bekleyecekler. Öte yandan tabii e, diğer takımların e, maçlarını oynadıktan sonra e, iki takımın karşılaşmalarını yapmış olmaları bu takımların oyun planlarını da etkileyecektir. İşte e, Giresunspor maçı malum, Giresunspor mağlup oldu. Sürpriz bir şekilde e, üç puan bıraktı evinde. Öte yandan İstanbulspor'la Giresunspor, şey, Adana Demirspor'la İstanbulspor e, cumartesi, yani ben bu videoyu çektikten birkaç saat sonra e, karşı karşıya gelecekler. Ben bu videoyu çekerken bir taraftan da Akhisarspor ile Boluspor'un maçını görüyorum. Onu da bir taraftan gözüm de orada <laughs> sürekli maçları izliyoruz sizler için. Ee, öte yandan e, tabii Altay'ın da maçı var. Yarın pazar günü oynanacak. O maç da önemli. Balıkesirspor Altay maçı. Altay'ın, Adana Demirspor'un, İstanbulspor'un aldığı sonuçlar, e, Giresunspor'un aldığı sonuçlar. Bugün Keçiören'de Eskişehirspor güç de olsa bir sıfır mağlup etti. Alınan bu sonuçlar e, pazartesi günü Altınordu Samsunspor maçının atmosferine yansıyacak. E, herkes tabii puan hesabı yapıyor. E, işte üç puana mecbur muyum? Yoksa hani e, alabiliyorsam üç alayım da beraberlikte e, kafi şeklinde mi oynayacaklar? E, yenilmeyeyim yetere mi gidecekler? Yani bu tabii o günkü e, hem futbolcunun psikolojisini hem teknik adamın oyun sistemini, e, maçın e, atmosferini etkileyecek konular. Aslında birbirine taban tabana zıt iki takımdan bahsediyoruz. Altınordu ve Samsunspor birbirine hiç benzemeyen iki takım. Niye böyle diyorsun diyeceksin. Hani Altınordu'dan bahsedecek olursak işte ya altyapıdan oyuncu yetiştiren ya da genç yaşlarda keşfettiği futbolcuları e, takıma kazandıran, e, bunları profesyonel yapan, işte yetiştirip e, satmaya çalışan, e, bu şekilde e, futbol dünyasına kazandırmaya çalışan ve bu konuda da Yaptıkları ortada olan başarılı bir takım. Yani bu işi başarıyla gerçekleştiren bir takım Altınordu. iki üç tane ligin ligi iyi tanıyan iki üç tane abi futbolcuyu buna monte ediyorlar takıma ve genç futbolcularla harmanlayarak ligi her sene belli bir çizgide götürüyorlar. Hep aynı oyun sistemlerini oynuyorlar. Dinamik bir takım, sert bir takım. İşte kadrolarında asla yabancı oyuncuya yer vermiyorlar ve teknik adamlarını da bildiğim kadarıyla dokuz yıldır aynı hocayla çalış- çalışıyorlar. Öyle transfere büyük paralar harcamıyorlar. Onun yerine altyapıya para harcıyorlar. Öte yandan hemen hemen hiç taraftarı olmayan bir takım. Yani Altınordu'nun özellikleri bunlar. Öbür yanda e, Samsunspor'a e, gelirsek, yani kadrosuna bakıyorsunuz, e, Süper Lig'de ya da yabancı ülkelerde oynamış kariyerli futbolculardan oluşan bir e, takım. E, işte profesyonel flash transferler yapabiliyor. E, Yüksel Yıldırım döneminde bilhassa. İşte e, yaş ortalaması Altınordu'ya nazaran fazla. Yani çok yaşlı değil belki ama hani Altınordu'ya nazaran daha fazla. E, tecrübeli ve kariyerli futbolculardan e, oluşan, bu kadroyla şampiyonluk kovalayan e, bir takım. Türkiye'nin her yerinde taraftarı var. Yani sadece Samsun'da değil, İzmir'de de, İstanbul'da da, Bursa'da da gittiğiniz her yerde e, mutlaka bir Samsunspor e, şeyi toplanıyor. Yani ailesi toplanıyor e, ve e, güçlü bir camia her şeyden önce. Yani e, her şeyi görmüş geçirmiş, işte kazalar görmüş geçirmiş, Süper Lig'de zirve yarışları yapmış, kümeler düşmüş, alt liglerden çıkıp tekrar e, yükselmiş, işte alt ligde bile e, stadyumu e, ağzına kadar doldurmuş, e, ne yaptığını bilen, futbolu bilen e, bir e, şehrin takımı. E, yani Samsunspor bu anlamda Altınordu'yla tamamen e, tezat e, teşkil ediyor. E, şimdi Altınordu ilk ikiden Süper Lig'e çıkma konusunda pek iddialı bir görüntü vermiyor doğrusu. Aslında istekli mi ondan da çok emin değilim. Çünkü daha önceki yıllarda Altınordu hep işte playoff'a kadar geliyor. Orada nedense bir anda e, beklenmedik sonuçlar alıyordu. E, bu sene ne yapacaklar? E, aynı şekilde mi gidecek yoksa hayır e, bu yıl Süper Lig'i istiyoruz mu diyecekler. E, bu tabii önümüzdeki maçlarda görünecek. Şu ana kadarki tempolarından Süper Lig'i e, hiç de istemiyormuş gibi görünmüyorlar. Onu da belirteyim. E, ve e, Altınordu takımı e, işte matematik olarak e, ilk ikiden çıkma konusunda şansı belki var. Ama e, hani kendileri de hani aya- ayağını yorganına göre de uzatan bir yapıya sahip. Onlar daha ziyade playoff'u sanki hedefliyorlarmış gibi geliyor bana. Zaten maç trafiklerine baktığınızda hep kuvvetli takımlarla maçları var. E, bakalım neler yapacaklar. Eğer kazana kazana giderlerse neden olmasın. E, ama işler yolunda gitmezse Altınordu'nun playoff oynama şansı da oldukça yüksek gözüküyor.
Samsunspor'a gelirsek son iki karşılaşmaya kadar gayet iyi gidiyorlardı. E, fakat Keçiören maçında e, kötü bir oyun ortaya koydular. E, neredeyse yeniliyorlardı. Bir puanı adeta zor kurtardı Samsunspor. Geçen hafta da e, yani kazansa iş bitiyor gibi bir maç olduğu halde Adana Demirspor karşısında kötü bir oyun sergiledi e, Kırmızı Beyazlar. Çıt kırıldım bir oyun ortaya koydular ve oyuna bir türlü ağırlığını koyamadılar. Adana Demirspor e, işte iki güçlü atak yaptı ve e, golü buldu. Daha sonra da e, savunma bütünlüğünü e, güçlü tutarak e, Samsunspor'un hani e, zaten etkisiz olan e, oyununa karşı gerekli tedbirleri aldı ve üç puanı aldı götürdü. Şimdi Adana Demirspor tabii bu maçtan sonra başka hesaplar yapıyor. Hele bu, bu gece e, İstanbulspor'u da yenerse e, Adana Demirspor, e, Giresunspor'un da tökezlemesinden sonra artık hani e, Süper Lig'e doğrudan ilk ikiden çıkabilir miyim diye oldukça heveslenecek. Şimdi e, her iki takımı aslında gelecek hafta da zor maçlar bekliyor. Samsunspor evinde Giresunspor'u misafir edecek. Yaralı Giresunspor, yani yaralı aslan her zaman tehlikeli. E, Samsunspor Giresunspor'la oynayacak. İstanbulspor'da Altınordu, şey Altınordu'da İstanbulspor deplasmanına gidecek ki İstanbulspor'da e, yani artık ilk ikiden çıkmak istiyorsa e, lige ağırlığını koymak zorunda. Altınordu için de zor maç. Şimdi Altınordu açısından bakarsak bu iki maçtan, yani Samsunspor ve İstanbulspor maçlarından alacağı sonuçlara göre yol haritasını artık belirleyecek. Süper Lig'e ilk ikiden çıkma ihtimallerini ya bu maçlarda kaybettikleri puanlarla tamamen yok edecekler ya da ve e, işte e, acaba demeye başlayacaklar. Eğer e, ihtimallerini kaybederlerse, olumsuz sonuçlar alırlarsa, istedikleri neticeleri alamazlarsa diyelim bu iki maçta playoff hesaplarına yönelecekler ve e, ona göre hareket edecekler. O açıdan Altınordu'nun da hani ne yapacağına karar vereceği maçlar olacak bunlar. Maç öncesi Altınordu'da sağ kanat oyuncusu Şeref Özcan'ın sakatlandığını öğrendik. Ee, büyük ihtimalle oynamayacak. Sinan Osmanoğlu'nun durumu da maç saatinde belli olacağı e, söyleniyor. E, kart cezası biten Ahmet İlhan ise golcü futbolcu Samsunspor'a karşı forma giyecek. Samsunspor e, sezon başından beri olduğu gibi yine sakatlıklarla başı belada. E, Samsunspor'da Savicevic e, ve Mücahit son haftalarda e, yok. Savicevic iki haftadır e, sakat ve Savicevic'in sakatlığı orta sahada takımın e, organize olmasında, yani oyun kurmasında e, zorlanmasına yol açtı. E, hem Cece gibi hem Gökhan Karadeniz gibi, Kubilay gibi önemli orta saha oyuncularının da Savicevic'in yokluğunda performanslarının düştüğünü ilginç bir şekilde gördük. Demek ki Savicevic bekleneninden daha çok anlam ifade ediyor Samsunspor için. E, Mücahit de e, yeni gelen oyunculardan bir tanesi.
E, sakat, bakalım iyileşebilecek mi? Maça yetiştirilmeye çalışılıyor bu iki oyuncu diyebiliyoruz. Sakatlıktan çıkan Ferhat ve Tomane'nin İzmir'e götürüp götürülmeyeceği belli değil. Bu iki oyuncu takımla beraber idmanlara başladılar ama maç temposu elde edilip edip etmediklerini Ertuğrul Hoca karar verecek. Ayrıca Kevin Boli de son bir iki idmanda yok. Sebebini değişik şeyler var. Sakat deniyor, hasta deniyor, bilemiyorum artık. Bunu şu anda bizim doğrulatma şansımız olmadığı için yorum yapmayalım ama hani maça yetiştirilmeye çalışıldığı bilgisi geldi bana. Kevin Boli oynamazsa Samsunspor için oldukça sıkıntılı olur. Defansın önemli oyuncusu çünkü. Altınordu çok koşan, dinamik, hırslı, topa sert, topla sert oynayan bir takım. Ve futbolcular bu maç karşılaşmayı kariyer maçı olarak görüyorlar. Bunu altını çizmek istiyorum. İşte mesela Burak İnce, mesela Enis Destan gibi genç yıldız adayları var bu takımda. Ee, sadece Türkiye'den değil, dünyadan da birçok büyük takımın scoutları bu oyuncuları izlemek istiyor, izliyor. Samsunspor gibi güçlü bir takıma karşı da ne yapacaklarını görmek için scoutlar e, dürbünlerini çevirmiş, e, maçı izliyor olacaklar. E, haliyle e, bu iki oyuncu kendisini göstermek isteyecektir. Bunun gibi genç oyuncular e, kariyerleri açısından. Yine Metehan gibi, Recep gibi tecrübeli abi futbolcular var takımda. Bunlar da e, gelecek sezonlarda, gelecek sezon aslında sezonun sonu geliyor artık, ona da dikkat etmek lazım. Önümüzdeki yıldan itibaren hani iyi sözleşmeler kapmak, e, işte Süper Lig'de oynayam, oynayıp oynamamak ayrı konu ama T F F birinci Lig'de bile olsalar iyi takımlarla iyi sözleşmeler kapmak isteyecekler. Herkes kendini göstermek isteyecek daha doğrusu. Samsunspor'da da durum bu anlamda çok farklı değil. Neden böyle diyorsun? Çünkü e, Samsunspor'daki futbolcular hem takımlarını Süper Lig'e taşımak istiyorlar hem de Süper Lig kadrosuna e, girebilmek için kendilerini göstermek istiyorlar. Yani hem teknik yönetime hem e, idari yönetime e, bak ben e, iyi futbolcuyum, e, sadece üst lige çıkarttığım için değil, ben o üst ligde de sizin işinize yarayacak kalitede bir oyuncuyum diye kendisini göstermek istiyorlar. E, istemeliler daha doğrusu. Eğer e, yani geçmiş kariyerler çok fazla bir şey ifade etmiyor. Futbolda dün sadece e, istatistiklerde var. E, ya da güzel görüntülerde var, işte hatıralarda var, nostaljik videolarda var. Futbolda bugün ve yarın hep önemli e, ve e, bugün takımınızı Süper Lig'e taşıyacaksınız. Yarın da Süper Lig kadrosunu oynamak istiyorsanız ona göre kendinizi göstereceksiniz. İşte bunlar kariyer maçı, e, işte e, ligin ilk haftalarında düşme potasında işte çok da fazla enerjik olmayan takımlara atılan goller çok hafızalarda kalmıyor. İşte Mart ayında, Nisan ayında gösterilen performanslar ve kuvvetli takımlar önünde e, atılan goller, e, verilen asistler e, hafızalarda kalıyor ve ona göre kariyerler şekilleniyor. E, tabii ki tecrübeli futbolcular Samsunspor'da var. Bunlar bunun farkında. Yani işte ya işte benim yaşım başım geldi, bir dahaki sene Süper Lig'de de bana şans e, vermezler diye düşünen Vardır belki. Ama onlar da e, hani kariyerlerine en azından T F F birinci Lig'de devam edeceklerse e, şampiyon takımın futbolcusu olmak e, ve şampiyon takım bir takımı şampiyon yapmış futbolcu olarak e, sözleşme e, peşinde koşmak e, isteyeceklerdir. Ben bu anlamda Samsunsporlu futbolcuların da bunun ciddiyetinin farkında olduğunu ve ona göre e, iyi bir performans göstereceğini doğrusu tahmin ediyorum. Altınordu e, üç dört bir iki diye e, hani sıralayabileceğimiz oldukça agresif bir hücum futbolu oynuyor. Yani rakibin kim olduğu da çok önemli değil. Yani karşısında e, işte düşme hattındaki bir takım da olsa, işte Süper Lig kovalayan bir takım da olsa aynı futbolu oynamaya çalışıyor. Ben buyum arkadaş diyor. E, bu oyun sisteminin tabii şeyi de var. Hani üçlü savunmayı e, bir anda, hani üçlü savunmayı çok bozmuyorlar ama üç dört bir iki şeklindeki agresif hücumu e, işte basit bazı e, düzenlemelerle üç beş ikiye maç içinde çevirip daha defansif hale getirebiliyorlar ama öyle olduğu halde bile ileride iki forvet bırakarak, ki süratli forvetler bunlar, yine de gol arıyorlar. Yani Altınordu hep e, savunma yaparken de gol arayan bir e, takım. E, Samsunspor ise sezon başından beri dört iki üç bir e, diye e, hani e, şey yapabileceğimiz, hani e, ifade edebileceğimiz bir oyun tarzını benimsemiş durumda. Ama bu e, maç içinde e, gerek rakibin e, durumu, maçın işte gerekse maçın hani e, gidişi e, karşısında gerektiğinde dört üç üç oluyor, gerektiğinde dört bir dört bir oluyor. Hatta dört iki dörde dönebiliyor. Yani Ertuğrul Hoca e, maç içinde e, bu sistemi kolayca değiştirilmesiyle tanınan bir hoca. E, ama genel olarak ayağa pasla e, oynayan, e, oyunu geriden kuran, e, işte savunma güvenliğini elden bırakmayan, e, işte disiplinli, e, soğukkanlı, e, işte e, şeyi bekleyen, hani rakibin hata yapmasını da bekleyen, e, işte e, acele etmeyen bir oyun anlayışı var Samsunspor'un. E, son iki maçta Keçiören deplasmanında ve iki sıfır yenildikleri, yenil, yenilgi alınan Adana Demirspor maçında kırılgan ve temposuz bir görüntü verdiği ise bir gerçek. E, Altınordu gibi tempolu ve agresif bir takım önünde bu zorlanabilecekleri e, şeklinde, hani eğer bu futbolu, o çıt kırıldım futbolu yine sergilerlerse zorlanabilecekleri şeklinde bir endişe var taraftarda. E, dilerim öyle olmaz. Olası on birlere e, gelirsek, e, Altınordu'nun kalede Erhan, geri üçlüde Yusufcan Kahraman Rahmi, orta dörtlüde Metehan Oğulcan Furkan Burak İnce, forvet hattında ise Recep Enis Ahmet biçiminde e, sahaya dizilmesini ta- bekliyoruz. Samsunspor'da ise kalede Nurullah, geri dörtlüde Caner, Boli, Erkam, Keremcan, orta sahada C C Savicevic, Gökhan Karadeniz, iki kanatta Yasin ve Hamrun, forvette ise Nadir'le oynayacağına dair benim hani bir öngörüm var. E, fakat sakatların durumuna göre, e, işte son idmandaki performanslara göre e, Yalçın, Veli, Oğuz, Kubilay, Matias, Burak Çalık, Guido gibi çok alternatif var takımda. E, Ertuğrul Hoca işte pazar sabahı saat on birde e, bir son idman yapacak. E, ve bu idmandan sonra e, hangi futbolcuları İzmir'e götüreceğini açıklayacak orada. İşte biz de uçağa hangi futbolcuların bindiğini görüp hep beraber e, kadro tahmininde ne kadar e, yerinde hareket etmişiz, etmemişiz ilk yorumları yapabileceğiz. E, değerli izleyiciler, e, Altınordu Samsunspor karşılaşmasını e, maç öncesi ve maç sonrasında Sayın Mehmet Yılmaz hocamızla, üstadımızla e, yorumlayacağız. E, yine e, işte bu akşam oynanacak olan e, Adana Demirspor, İstanbulspor, yarın oynanacak olan Balıkesirspor, e, Altay ve e, diğer karşılaşmaları da e, Sayın sevgili ve Sayın hocamız e, Özcan Purde, e, yine üstadımız Özcan Pehlivanoğlu'yla e, yorumlamaya devam edeceğiz. E, lütfen Zaman Mekan Makinesi ve Zaman Mekan Futbol kanallarını takibe alınız. Her iki kanala da abone olmanızı sizden rica ediyoruz. E, iki kardeş kanal. İki kanalda da e, doyasıya spor ve futbol var. Ama futbolu daha çok e, hani futbol dışında ve spor dışında başka bir şeye yer e, vermeyen kanalımız Zaman Mekan Futbol olduğunu biliyorsunuz. Zaman Mekan Makinesi farklı alanlarda da yayınlar yapmaya devam edecek. Sizlere kaliteli yayın yapmaya çalışıyoruz. Doğru ve düzenli bilgi vermeye çalışıyoruz. Tarafsız bilgi vermeye çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzleme oranlarımızdaki artışlar, abone sayımızdaki artışlar bizi gayet memnun ediyor. Daha iyi rakamlara ulaşmak tabii bizi de motive edecektir. Daha iyi işler yapmak için bizi heyecanlandıracaktır. Bizi heyecanlandırın efendim. Bizi motive edin. Biz de size hizmet etmeye devam, devam edelim. Ee, Samsunspor'a e, bir taraftar olduğumu herkes biliyor. Ben Samsunluyum ve Samsunspor taraftarıyım. Aynı zamanda Samsunspor'un da e, bir üyesiyim. E, Samsunspor Derneği'nin de bir üyesiyim. E, dolayısıyla e, yani Samsunspor'a tabii ayrı bir e, sempatimiz, sevgimiz var. E, çocukluktan beri tuttuğumuz takım. Dolayısıyla e, diğer taraftarların, diğer e, takımların taraftarlarından müsaade isteyerek, anlayışına da tabii ki sığınarak e, Samsunspor'a Altınordu e, karşılaşmasında üstün başarılar diliyorum. E, yeniden görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar sunarak bugünkü yayınıma da son veriyorum efendim. Görüşmek üzere.